Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash of Clans'a devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdan kafasına like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Serimiz devam ediyor. Yorumlar patlıyor arkadaşlar. Diyebilirim arkadaşlar. Bayağıdır. Aa, bayağıdır değil. Ne alaka bilmiyorum ben de. Ba video atmıyorum, atıyorum. Neyse. Ee, dört bölüm çektik. beşinci bölüm geldi. Arkadaşlar yorumlarınızı beğeniyorum. Yorumlarınıza dikkat ediyorum arkadaşlar. Ona göre videolarımı çekiyorum. Kısa videolar ama günde iki videoya çekiyorum arkadaşlar diyorum. Ve Roytrix iki dört ikiye videolarımız da geliyor arkadaşlar. Oraya da bir göz atmayı unutmayın beni çok sevdiyseniz arkadaşlar. Beni seviyorsanız bir gidin YouTube'un yazın. Roytrix iki dört iki yazın arkadaşlar, çıkar. Diyorum arkadaşlar. Ve o zaman hemen başlayalım. Şöyle bir şuraya bakın. Burayı yükseltmemiz lazımmış. Ee, oo, tamam. Bitir, bitir, tamam. Ben şimdi böyle anladım arkadaşlar. Buradan da alıyormuşuz. Ateş alalım bir tane. Şöyle kuralım. Şimdi bitirelim. Yine bir tane şöyle. Aa, büyütelim diyoruz arkadaşlar buradan. Buradan buraya basıp buradan istediğimizi yapabiliriz. Ve bir tane havan yapalım bu arada. Öyle ortada dursun. Şöyle bir orta. O çok uzak. Şurası tamam, idealdir. Şimdi bitirelim onu arkadaşlar. Havanımız da var artık. Burayı surlarla çevireceğiz arkadaşlar. Buradan şöyle mesela buradan böyle böyle saracağız ve içini dolduracağız arkadaşlar. Ve o zaman hemen saldırıyı bulalım diyorum arkadaşlar. Ee, yine her günkü gibi iki videomuz geliyor. Ara sıra gerçekten iki video gelmeyebilir. Belki bir gün hiç video gelmez. Ama aktifliğimi koruyacağım arkadaşlar. Ve e, bayağı bir mola verdik Clash Royale arkadaşlar. Beğenenler varsa Clash Clans of Aa, Clash of Clans'a gelebilirler diyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Bakın bir top. Şöyle başka iki top var. Bir de bir şuraya sal, bir de bir şuraya sal. Şöyle arkadaşlar bir şey öğrendim. Hayır öyle değil. Tamam bitti. Topları herhalde bayağı güçlü. Oğlum bayağı kötü. Hadi be yardıma gelin barbarlar ya.
Oo, havan da varmış. Yenildik, bir yıldız bile alamadık. Ee, eve dönelim. Hemen bir tane daha saldırıya geçelim arkadaşlar. Şöyle saldırı diyelim. Hmm. Burası iyi ya. Daha zorları da var yani, öyle düşünelim. Hmm, bakıyorum. Bir top şuraya, bir böyle böyle sal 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 barbarları. Buradan da kalan bir tanesini salalım. O bayağı. Tamam, aldık ya. Bayağı iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, şöyle hemen üç yıldızı bile alabiliyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle bir hemen köyümüze gidelim. Şuradan hemen bir yeni şeyler açalım. Ne açabiliriz? Şunu tamir ettirelim ya. Şimdi bitirelim ve ve şunları da alabiliriz ya. Tamam, ikinci seviye oldu. Ee, şimdi bunu burası tamam ya. Tamam, bilgi böyle. Heh, tamam. Oo, bayağı iyi gitti. Tamam. Oh my god. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Şarjım da bitecek. Ama günde iki video olduğu için arkadaşlar mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Durun, şunu hemen ayarlayacağım. Of. Şöyle nasıl yapacağız oğlum? Hı, neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek dileğiyle görüşürüz. Bay bay. Bugünlük değil de bugünün öğleniydi. Bay bay.